Ben arkadayım. Ben al, ben al. Geliyorlar ha.
Birini bitirdim birini.
Adamsın sen be. Ben can basana kadar bana bir şey bulursan 2 dakikası. Şu kapıyı kapatabilir. Beklen ha, yukarıdaki kişiler.
Semih.
Ben bu tarafı kolluyorum. Arka bende.
Abi üst kattan bunlar.
Ha, üst katta. Üst katta bir de yan binada. Lan Ahmet abi. Helal olsun sana ya.
Mustafa.
Efendim baba. Baba.
Oğlum şu kulaklığı getir lan.
Hangi? Öbür.
Bayılttı Gökhan lan. Aa, ikinci de bayıldı.
Aa lan buradaymış ya. Merdivende. Ananı avradım.
Lan abi sen niye üst kata çıktın?
Lan oğlum kulak. Kapat.
Gökhan baygınlarını atacak lan.
Merdivenin başında, merdivenin başında. Üst katta, bir üst katta.
Ne yapayım baba?
Bu şey şarjı tak hemen.
Lan 3 baygın hiç leş gelmiyor.
Gerçi ikisini kurtardılar.
Oyun daralıyor, zaman daralıyor.
Lan Mustafa.
Tamam mı diyorsun YALÇIN abi?
He sana diyorum az sessiz gülüm. Ses dinliyor ya. Neden sıktılar lan Gökhan?
Aşağı inmiş. Aşağı inmiş.
Aşağı mı inmiş? Gösterme gösterme. Lan bu da aşağı atlamış Gökhan. Korkuyorlar gelemiyorlar.
Gelsin.
He? Kit var mı?
Çatıya mı çıkartmak?
He he çatıya çıkar. Kit var mı?
Yok yok.
Gel.
Ha, buldum buldum. Gördüm.
Oğlum iki defa ölümden döndük lan. Bu nasıl bir oyun lan? <laughs>
Bu yanında oyunda yanan
Gökhan düşme, Gökhan sıkma. He ya o da sen oldun ya.
ya ben de biraz acele ettim. Ondan.
Vallahi ben enerji basıyorum ha Gökhan, hiç bakamıyorum. Gösterse de bakamam ya. Ha görüyorum adamı. Bu tarafta.
Biri baygın.
Şu önümüzdeki binanın üstüne atlasak. Helal lan sana.
Biri baygın evdeki.
Atla atla gel gel atla atla. <laughs> Ulan.
Yalçın 8x'i buldun sen şurada.
8x'i buldum.
Bundan boş.
Veririm gel.
Lan oğlum mal gibi oynuyorsunuz lan.
Küfür mü ediyorlar yoksa?
Bir şey yapıyorsun ya.
Lan mal gibi oynuyorsunuz ya. Mal gibi oynuyorsunuz.
<laughs> Lan adamlar öyle deme.
Rüzgara bak.
Adam var ya bir kızıyor bir kızıyor görmen lazım.
Türkçe mi konuşuyor?
Bir kız adam diyor taç taç diyor. Taç da adama nasıl ölüyorsun diyor ya.
Kim kaçmış?
Ben taç mıymışım ki? Sen niye konuşmuyorsun adamlara?
Yok abi erken.